Merhaba arkadaşlar. on dokuz numaralı örneğimiz şekilde gördüğünüz gibi örneğimizin çizim videosuyla karşınızdayız. Ee, SolidWorks iki bin yirmi programında bu çizimi gerçekleştireceğiz. Part oluşturuyorum. Ön çizim düzlemimi açtım ve çizimle başlıyorum. Gelin hep birlikte bu çizimi değerlendirelim. Ben şu noktadan başlayacağım işe. Çap elli iki. Şu merkezi çizeceğim ilk önce. Rastgele çemberleri çizdim sonra. Şurası elli iki. İçeride bir çap on beşlik dairemiz var. Şu dışarıdaki de şurada vermiş çap otuz sekiz. Muhtemelen bunların üçü de birbirinin eşitidir. on beş ve otuz sekiz. Yatay uzaklığını vermiş altmış beş olarak ve yükseklik olarak da kırk altı demiş. Evet, gördüğünüz gibi tam tanımlı olmuş oldu. Aynı şekilde şuradaki dairelerimi de çizeyim. İçe, şu ve şu eşitler. Şu ve şu eşitler. Merkezlerini birleştiren merkez çizgisi çiziyorum ve bunu da dikey olarak belirtiyorum. Hatta bu çizginin merkezi de bu merkeze yatay. Resimden öyle gözüküyor. Şimdi şuradan bunun merkezine olan mesafe iki yüz on beş olarak verilmiş ve iki merkezin arası yüz otuz olarak verilmiş. Buradan burası iki yüz on beş ve yüz yüz otuz. Evet. Aynı şekilde şurası da on beşti. Şurası da otuz sekizdi. Evet, çizimimizin dış hatları genel anlamıyla oluştu. Sonra şu içeride radyüs kırk sekiz, yetmiş dört ve seksen altılık üç tane. İlk önce ben bu radyüs kırk sekiz çap doksan altı yapıyor. Onu çizeceğim. Şöyle doksan altı diyeyim. Ama şu mesafesini vermişler ama on altı nokta yirmi beş. on altı nokta yirmi beş. Evet, bu şekilde. Diğerlerini çizeyim. yetmiş dört ve seksen altı. yetmiş dört çarpı iki diyeyim, hesaplamaya uğraşmayayım. Şuna da seksen altı çarpı iki diyeyim, hesaplamaya uğraşmayayım. Evet. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi ben trimleme işlemlerini gerçekleştireceğim. Şu iç taraftan olacak şekilde ilk önce şunu yapayım. Şuraları da Allah Allah, bunlar çembere teğet olmamış. Nedense. Şu üst taraflarına bakalım. Evet, bu şekilde. Şuradaki çemberi tam çözemedim. Onu da şu dışarıdakini de bitireyim. Evet, şurada bitsin.
Evet, bu şekilde. Buralarda bir radyüsler var ama şu an bu ölçüleri göremiyorum. Onları rastgele ben kendim belirleyeceğim. Şuralarda bir radyüs iki yüz seksenlik bir yayımız var. Onu çizelim hemen. iki yüz seksen çarpı iki diyorum buna da. Evet, şu şekilde birazcık yukarısına alayım. Bu ve şu dıştaki çembere tanjant olarak tanımlayacağım. Evet, tanjant, evet, tanjant. Gördüğünüz gibi tam tanımlı oldu ve sonrasında da trim komutuyla evet, işlemi tamamladım. Şurası gördüğünüz olmuş oldu. Gördüğünüz gibi. Şurası da radyüs iki yüz. Yalnız bunun iç bükey mi dış bükey mi olduğuna dikkat edin. Radyüs iki yüz yani çap dört yüz. Şöyle hemen bir dört yüzlük dört yüz çapında çemberimi çizdim. Şöyle gelişi güzel bir şekilde konumlandırdım. Şu taraftaki yine şu çembere tanjant ve şuna diyeyim, şuna tanjant. Evet, bunda da trim işlemi, trim işlemini gerçekleştirirken bir hata veriyor. Şurada muhtemelen kesiştiği bir noktayı tam çözemiyor mu nedir? Şöyle bir yardımcı geometri çizeyim. Tabi aynı şekilde şuraya da bir yardımcı geometri çizeyim. Trimleme işlemi esnasında kaybolmaması için çizdim bu çizgiyi. Siz de çiziminizi yaparken ona dikkat edin. Şu an trimlediğim zaman kayboluyor niyeyse.
Çizgileri birazcık daha uzatayım. Şuradan hatta yeniden çizeyim. Çizdim. Rastgele bir tane daha yeniden çizdim. Trim diyorum şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi burası da bu şekilde oldu. Şurada radyüslerimiz var. Oradaki radyüsleri vermediği için şu anda e, çizemiyoruz. Yani nasıl bir görüntü olacak, ne amaçla yapılmış onu da tam çözemedim. Neyse, biz çizimimizi bu şekilde kabul edelim arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de kısaca. Gördüğünüz gibi bize verilen çizim şuydu. Bunu yaklaşık olarak verilen ölçüler çerçevesinde çizimimizi tamamlamış olduk. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.